Elis, biz nereye gidiyoruz anneciğim?
Pazara.
Hadi o zaman arabana bin gidelim. Evet arkadaşlar, biz pazar alışverişimizi yaptık. Çok yağmur yağdığı için hızlı bir şekilde yaptık ve çıktık.
Evet anne. Evet anne. Anne. Anne.
Efendim.
Canım annem. Anne.
Evet.
Oldu. Diyemem.
Elis bak, bunları gördün mü sen?
Ama
O şemsiye nereye, bak bakalım.
yapmış eskisi. Bunu suyunu, domates suyunu dökeyim mi?
Elis, yağmur yağmaya başlayacak gibi sanki.
<laughs>
Islanır mıyız?
Evet.
Ne yapalım, eve gidelim mi?
Olmaz ki. Parka dedik de.
Ama parkta da ıslanırız.
Parka gidelim. Parka gidelim mi? Yok.
Peki o zaman gidelim bakalım.
Anne park. Anne gel. Gel.
Oh hayır, ıslak.
Anne.
Evet, o da ıslak. Üstün ıslanır. Islak, evet. Hadi şimdi kaydıraklara bak bakalım, onlar da ıslak mı?
Değil mi?
Bunlar da ıslak Elis.
Değil. Bu işi de ıslak. Bu işi de ıslakmış anne bak.
Her yer ıslak, her yer ıslak.
Evet.
Bugün parkta oynayamayacağız anlaşılan.
Ay, ay, ay. Bye bye arkadaşlar.
Biz gidiyoruz.